Rahim ağzını kaplayan çok katlı yassı epitel dediğimiz bir tabaka bulunmaktadır. H P V virüsü bu tabakada oluşmuş olan çatlaklardan içeriye girerek en alt tabakadaki hücrelerin içerisine girmektedir. İşte biz buna H P V enfeksiyonu diyoruz. Normal şartlarda bu en tabandaki hücreler zaman içerisinde bölünerek daha yüzeyel hale gelmektedir. İşte H P V enfeksiyonu da bu hücrelerin bölünmesini uyararak rahim ağzının en yüzeyel tabakasından virüs partiküllerinin vajina salgısı içerisine salınmasına neden olmaktadır. H P V virüsü o en alt tabakadaki hücrelerin içerisine girdiğinde çoğu zaman bağışıklık sistemi hücreleri tarafından tanınmakta ve o hücreler yok edilmektedir. Ancak hücresel bağışıklık sisteminin yetersiz kaldığı durumlarda bu enfeksiyon devam edebilmekte ve hücrelerin çoğalmasına neden olabilmektedir. Hücrelerin kontrolsüz bir şekilde çoğalmasını takiben kanser öncüsü lezyonlar oluşabilmektedir. Tabaka tabaka olarak bakıldığında eğer bu çoğalma eğilimi olan hücreler rahim ağzının üçte birini kaplıyorsa bu lezyona C I N bir, eğer üçte ikisini kaplıyorsa bu lezyona C I N iki ve tamamını kaplıyorsa bu lezyona da C I N üç ya da karsinoma in situ ismi verilmektedir. Sizin de tahmin edeceğiniz gibi C I N derecesi arttıkça kanser riski de bununla orantılı olarak artmaktadır.